Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yapıyoruz kolye.
Göster bize ne aldın? Bilezik seti yapmak aldın. Hadi aç.
Tamam, burada. Wow.
Göster bize ne var?
Kelebek.
Evet, boncuklar var ve bir tane ip var. Şimdi Aylin yapacak bilezik.
Evet.
Hadi.
Bunu.
Bir tane ip al ve yap.
Bunu alayım. Bakalım. Wow. Şimdi alayım kelebek. Gördünüz mü?
Evet, çok güzel.
İşte böyle. Şimdi alacağım bunu. Bakın.
A, Aylin.
He. Bu.
O görmüyorum. O ne? M.
M. M Aylin.
A, Aylin.
A Aylin. Wow, bence de güzel çıkar.
Evet, çok güzel oluyor Aylin. Yap bilezik.
Tamam, sonra hazırlanacak. Göstereceğim.
Tamam, göstereceksin bize.
Bunu böyle.
Aylin bilezik yap. R. Yaptın mı bir tane?
Evet. Kelebeği buraya koyalım. Turuncu renk.
Kelebek alıyorum. Yeşil istiyorum. Hayır, sarı. Sarı kelebek. Uç uç. <laughs>
Yapsın, şimdi bize gözüküyorsun. Göster nasıl yaptın.
Tamam.
Tamam, yeter, şimdi yapalım, seni yardım edeyim. Arkadaşlar, Aylin bir tane bilezik yapmış. Şimdi Aylin ne başka yapacaksın? Kolye mi?
Evet baba.
Tamam, şimdi kolye yapacağız.
Çok uzun bir.
Evet, biz şimdi keseceğiz, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar, şimdi Aylin bize kolye yapacak. Tamam mı?
Tamam.
Bilezik çok güzel, çok yakışmış.
İyi güzel. Mavi renk yapacağım. Ben mavi renk çok seviyorum. Like verin.
Evet, like bize unutmayın.
Zil basın.
Evet.
Yeşil. Wow. Ben alacağım bunu. Hangi istersiniz arkadaşlar?
Beyaz yap.
Tamam. Kelebek uçuyor. Uçtu.
Göster bize ne yapıyorsun. Çok güzel.
Uçtu. Şimdi sarı renk alıyorum. Ve mor. Mor. Mavi kelebek benim. Ya bak. Şimdi yeşil kelebek uçuyor. Yeşil kelebek uçacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uç kelebek uçtu.
Çok güzel olacak. Devam et.
Şimdi kırmızı renk.
Evet.
Devam ki.
Arkadaşlar, Aylin kolye yapmış ve bilezik. Göster bize. Wow, çok güzel oldu.
Kanal verin unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.